Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz Para Mühendisi YouTube kanalına. Bugün sizlerle beraber genel olarak piyasada hangi hareketleri görüyoruz? Bitcoin'de yön neresi, altcoin'lerde ne zaman dönüşler görebiliriz? Piyasa pozitiflik kazanacak mı, kazanmayacak mı? Bunlar için çok bir süre mi kaldı yoksa kısa bir süre sonrasında piyasalarda bir döngü yaşar mıyız? Bu videomuzda Bitcoin'de destek ve dirençleri, U S D dominansı, Bitcoin dominansı ve Ethereum'da destek ve dirençleri baz alacağız ve verileri baz alarak bir yön tahmininde bulunacağız Bitcoin için. İlk önce dün veya bir önceki gün yaşanan büyük düşüşten bahsedelim. A B D tarafında Trump'ın faiz kararını açıklamasıyla beraber, zaten bunu önceden yayınlarda da söylemiştik, konuşmuştuk. Trump'ın faiz indirimlerini, gümrük vergilerini açıklamasıyla beraber piyasalarda sert bir dump gördük. Nasdaq olsun, MicroStrategy olsun, piyasalarda büyük bir dump gördük. Microsoft olsun, Apple olsun, Google olsun, Meta olsun, hepsinde gördüğünüz gibi grafikte büyük bir düşüşle karşıladı bu haberi piyasalar. Sadece üç Nisan'da piyasalarda iki nokta dört trilyon dolar para silindi. Yani bir günde alınan bir likitte bu. Bu likitlerin ardından piyasalar ufaktan bir toparlama dönemine girdi ama Bitcoin tekrardan düşmeye başladı. Nasdaq'ın yükselmesine rağmen Bitcoin düşmeye başladı. Nasdaq'ın yükselmesinde bazı nedenler var. İşte A B D'ye gelen para akışı, işte gümrük vergilerinin yükselmesi falan, bu gibi haberler Nasdaq'da pozitif etki edebiliyor. Bildiğiniz gibi gümrük vergilerinin yükseltilmesi A B D için sıkıntılı bir durum. Bunun nedeni A B D tarafı büyük şirketler A B D'den kaçarak, mesela Apple gibi veya buna örnek başka şirketleri gösterebiliriz. Giderek Çin'de veya diğer daha maliyeti düşük olacak ülkelerde kendi fabrikalarını kuruyor, kendi üretimlerini yapıyor. Bunun nedeni A B D'deki vergilerden kaçarak o ülkelerde daha güzel koşullarda daha düşük vergilerle veya vergisiz bir ortamda üretimi devam ettirmek. Şu an buna alternatif sunan, yani güzel altyapı sunan ülkelerden biri Dubai. Aynı zamanda Çin'de de şu an bu durum vardı ve Apple mesela Çin'de üretime gidiyordu. Apple cihazlarınıza bakarsınız mesela. Apple cihazlarınızda e, Kaliforniya yazar ama üretim yeri olarak Çin gösterilir. Bu Çin üretimi düşük olduğu için şirketler taşınıyordu. Trump da akıllıca davranarak böyle bir yaklaşımda bulundu. Şirketler üretim yaptığı zaman iş pazarının daha düşüğe geldiği, mesela çalışanların daha düşükten maaş alacağı ülkede üretim yaparak bunu A B D veya diğer ülkelere satmaya başlıyordu. Ama Trump ne yaptı? Artık gümrük vergilerini yükselttiği zaman üretim ne kadar maliyette düşük olsa bile A B D'ye o üretilen ürünü sokmak için vergi ödediğin zaman, baktığın zaman kafa kafaya gelmiş durumda oluyor. Nasdaq A B D dahilinde olduğu için A B D dışında üretim yapan firmalar bu haberi çok kötü fiyatladı. Zaten en büyük vergiyi de e, gümrük vergisini de Çin'e koydu, yüzde otuz dört. Bu haberle beraber piyasalar dump yemeye başladı. Peki Bitcoin neden bundan negatif etkileniyor diyeceksiniz. Bitcoin gümrükle alakası yok. Neden böyle bir şey? Bitcoin'in bununla etkilenmesinin sebebi soğuk savaş dediğimiz bir olay var. Zamanında A B Ş'la Rusya arasında, Rusya değildi o zaman, S S R I'ydi. Arasında olan soğuk savaş olayı vardı. Şu an Çin'le de A B D arasında buna benzer ama ekonomik savaş denilebilecek bir olay dönüyor. Ve bunun olması, ekonomik savaşın olması ister finans piyasalarını, ister kripto piyasasını, emtia ve fark etmiyor, bunları kötü etkiliyor. Bunun nedeni piyasalarda bu şekilde olaylar olduğu zaman riskli mal varlıklarından daha garanti mal varlıklarına para akışı sağlanmaya başlıyor. Bunun bir örneği mesela Bitcoin veya diğer mal varlıkları düşerken A B D'nin on yıllık veya diğer tahvil senetleri yükselmeye başlıyor. Çünkü bunlar daha garantici mal varlığı olarak görülüyor. Aynı zamanda altın da buna dahil, petrol de buna dahil. Bunlarda bir yükseliş görüyoruz. Peki şu an piyasalarda durum nasıl? Bildiğiniz gibi her zaman söylediğim gibi Trump birazcık kafası böyle allak bullak birisi. Yani bir bakarsın farklı bir şey söyler, bir bakarsın farklı bir şey yapar. Trump'ın bu gümrük faizlerini açıklamasının ardından bugün bir haber düştü. Trump tüm ülkelerle tarife müzakerelerini görüşmek üzere bir araya geldiğini iddia ediyor. Ya bir de Arjantin'le bunu göstereyim. Arjantin'le A B D sıfır gümrük vergisi uygulayan ilk ülke olmak için son görüşmelerde bulunduğunu bildiriyor. Bu adam başta bunu yapıyor. Bir iş yapıyor, bir gümrük vergisi getirdik, böyle bir açıklamada bulunuyor, bir tablo çıkarıyor, millete bunu gösteriyor. Sonrasında bu ülkelerle görüşmeye giriyor. Yani bir nevi ben babayım, gelip elimi öpün, tekrardan bu işi düzenine sokalım anlamında diyor. Zaten A B D ile kafa kafaya gelmek istemez hiçbir ülke. Ve ben düşünüyorum ki Trump ufaktan bu gümrük vergilerinde düzenlemelere gidecektir. Yani ufaktan bu gümrük vergileri birazcık yumuşatılacaktır. Zaten Çin'de bir açıklamada bulunmuştu. Çok eskiden. Biz A B D ile ekonomik bu savaşı durdurmak için yani A B D ile yaklaşımda bulunacağız. A B D ile işleri yoluna koymak istiyoruz. Böyle bir açıklamada bulunmuşlardı. Yani olayı soğutmak istiyoruz demeye getirmişlerdi. Çünkü Çin'in de işine gelmiyor A B D'nin ona böyle bir şey yapması. Çünkü şu an Çin'in en büyük pazarı A B D. İkinci yerde Avrupa, birinci yerde A B D. Yani şu an Çin en büyük pazarını kaybetmek istemez. O yüzden Çin bir noktada işte kendinden ödün vermeye çalışacak. Rusya, tabii Rusya da Çin için önemliydi ama Rusya şu an yapılan embargolardan dolayı zaten sıkıntılı bir durumda. Şu an Çin ufaktan Rusya'ya mal satışı yapıyor. Bunun nedeni Rusya'ya getirilen embargolar. Yani bir zaman geldiğinde bu diğer ülkelerin Rusya'ya koyduğu embargolar kalktığı zaman Çin'den sağlanan mal akışı da zayıflayacak. Yani şu an için Çin Rusya pazarında çok büyük paya sahip olabilir ama bunun nedeni sadece diğer ülkelerin, işte Avrupa'nın ve A B D'nin Rusya'ya koyduğu embargolar. Zaten ufaktan gördüğünüz gibi Trump'la Putin arasında yaklaşım var. Olayları yumuşatmaya çalışıyor. Trump muhtemelen embargoları kaldırabilir Rusya ile, işte diğer ülkeleri de bunu önerebilir. O yüzden Çin mutlaka A B D ile arasını düzeltmek zorunda. Peki şimdi kriptoda bu nasıl yansıyor? Buna bakalım. Bildiğiniz gibi şu an altcoin'lerin ezilmesinin en büyük nedeni Bitcoin dominansı. Peki Bitcoin düşerken, altcoin'ler düşerken Bitcoin dominansı neden yükseliyor? Beyler, Bitcoin dominansı Bitcoin'e akan para akışını temsil eder. Bitcoin düşüyor ama hocam Bitcoin dominansı yükseliyor. Çünkü Bitcoin düştüğü zaman alımlar başlar. Bitcoin düştüğü zaman alımlar geldiği için bu da dominansa bu şekilde yansıyor. Yükseliş şeklinde yansıyor. Tabii ki bu grafikte bizim görmediğimiz farklı arkada dönen olaylar da var. Bizim gördüğümüz sadece MicroStrategy'nin veya onun gibi büyük şirketlerin alım yapması ama arka planda görmediğimiz bazı olaylar da var. Biz ilk önce Bitcoin'e başlayalım. Diğer grafikleri sonra incelemeye başlayalım. Bildiğiniz gibi Bitcoin sabah analizlerinde söylediğim gibi seksen üç bin altı yüz noktasının üstüne aşarsa seksen yedi bine kadar çıkacak demiştik. seksen yedi bin altı yüzlere kadar. seksen yedi bin değil de seksen sekiz bin beş yüzlere kadar çıktı. İğne attı ve geri sert bir düşüş başlattı. Zaten bu mum o gümrük vergileri günü gelen bir mum. O olaydan sonra yapılan bir düşüş hareketi. Burada olan F V G'yi aldı Bitcoin. Aşağı yönlü sert bir düşüş yaşadı. seksen bir binde olan likiditeyi de doldurdu. Şu an tekrardan bir dönüş kazanmış. Peki Bitcoin'de ne olabilir? Mesela şu an çok indikatör açarak kafa karışıklığı yapmayacağız. Sadece E M A bazında bu olayı yorumlayacağız. Grafik üzerinde olan çizimleri kaldırdım. Sıfırdan sizlerle beraber çizmek için daha anlayışlı olsun diye. Baktığımız zaman Bitcoin son likidite bölgesini doldurdu. Yani Bitcoin'in burası likidite bölgesiydi. Burayı doldurdu. Tepkisini aldı. Yani bakarsak ikili dibe benzer bir oluşumla yükseliş sürdürdü. Tam ikili dip formasyonu yok burada. Çünkü boyun çizgisi falan olayları doğru değil. Ama ikili dip şeklinde bir yapı yaparak döngü kazandı. Şu an Bitcoin'de olacak senaryoyu söylüyorum size. Bitcoin düşerken yukarı noktada bir I F V G oluşturmuş. Tam bu noktada bir I F V G oluşturmuş. Bakın burası. Bu I F V G bölgeleri nasıl çalışır? I F V G bölgeleri grafik üzerinde fiyatın tekrardan aynı bölgeye gelip oradan tepki alarak tekrardan düşüş sürdürmesi beklenir bu grafiklerde. Şu an Bitcoin'de zaten I F V G bölgesinin oluştuğu nokta tam da E M A iki yüz çizgisine denk geliyor. Yani burası E M A iki yüz bizim için direnç noktası. Yani düşen trendde E M A iki yüze alınan tepkiler üstünde kapanış gelmediği sürece düşüşü simgeler. Şu an Bitcoin tarafında gelebileceğimiz nokta burası. seksen beş bin sekiz yüz seksen altı bin civarı. Bu noktaya dikkat edelim. seksen altı bin iki yüz üstü kapanış yaparsa Bitcoin tekrardan döngüyü kazanır. seksen altı bin iki yüzün üstünde dört saatlik bu şekilde değil. Bu akümülasyon oluşumu gibi değil. Hacimli bir şekilde. Mesela bu mum form oluşumları gibi, bu mumlar gibi bir kapanış lazım. Bu düşüş mumu gibi. Bu şekilde bu mum gibi bir kapanış lazım bize üstünde. Ve bu şekilde mum dört saatlik kapanışları yaparsa E M A iki yüzü kırdığını, artık piyasada bir market structure breaking gerçekleştiğini, yani düşen trendin kırıldığını, artık yukarı yönlü hareketin devam edeceğini görebiliriz. Yok eğer fiyat bu noktadan seksen beş sekiz yüz kutusundan I F V G bölgesinden tepki alıp düşüşünü başlatırsa artık yeni break of structure, yani düşen trendde yeni bir kırılım, yeni bir dip olayı göreceğiz. Burada ufak bir minör yükselen trendimiz vardı. Onu kaybettiğimiz anda tekrardan bir düşüş geldi likidite bölgesine. Ufak tekrardan minör bir yükseliş, tekrardan bir düşüş. Yani bu devamını getirirse minör bir yükselişin devamında tekrardan bir düşüş olasılığı var. Ama bu düşüş olasılığı daha derinleşebilir. O yüzden buna dikkat edelim. Ama grafikte akıl yanıltan bir nokta günlük bazda olan bir nokta. Günlük bazda grafikte düşen trendimiz var. Bakın bu noktada düşen trendimiz var. Düşen trendi buradan baz aldım. Buradan diyeceksiniz hocam buradan niye baz almıyorsun? Buradan baz almam için benim grafikte yeni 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 sıfırdan baksaydım bunu baz alırdım ama ben grafiğe eskiden baktığım için sadece altın mum kapanışları önemli olduğu için bu şekilde bir grafik yapısı ayarladım. Burada şu an Bitcoin'in yapmış olduğu hareket, bakarsak ben çizgi haline getireyim. Gördüğünüz gibi bir trend vardı, düşen trend. Onu kırdı. Tekrardan düşen trende retest yaptı. Peki burada yapacağı hareket ne olabilir? Burada Bitcoin'in döngü kazanarak yükseliş yaşaması beklenebilir. Yani artık bu yapının alternatifi Bitcoin'in yükseliş yaşaması. Bakarsak zaten burada gördüğünüz gibi E M A elli indikatörü E M A iki yüz Kesmeye doğru geliyor. Bu ne? Dead cross dediğimiz şey. Dead cross da piyasalarda sert düşüşün habercisi demektir. Ama dead cross'lar gerçekleştiği zaman direkt dead cross'un gerçekleştiği anda piyasalar düşüşe geçmez. O zaman tam ters tepkiyle yükseliş fiyatlar veya dead cross yaklaşır, kesmeden tepki alıp yükselir. Bu olayı hatırlayın. Bak burada dead cross'a gidiyor. Fiyat aşağılarda. Dead cross'a yaklaştığı anda fiyat döngüyü kazanıp yükseliyor. Bu olayın tersinin olma olasılığı çok yüksek. Yani şu an günlük bazda zaten trende tepki de var burada. Bunları baz alarak bu senaryoyu düşünebiliriz. Şu an kısa vadede seksen beş sekiz yüz I F V G bölgesinden dönüş kazanabilir. Geri çekilme yapabilir ama günlük bazda bu trendi koruyup Bitcoin hızlı bir şekilde yükseliş yaşayabilir. Peki yükselişin başlaması durumunda Bitcoin'de hangi bölgeleri bekleyeceğiz? Eğer seksen beş sekiz yüz seksen altı bin üzerinde dediğim tepki alıp yükseliş sürdürürse Bitcoin hızlı bir şekilde doksan altı binlere yükselecek. doksan altı binler Bitcoin'in bir sonraki direnç bölgesi. Burası zaten order block bölgesi. Zaten burası bizim destek bölgemiz. Kaybedilen bölge, iğneleme, akümülasyon de burada birikmiş durumda. Bitcoin hızlı bir şekilde burayı alabilir. Buradan bir takılma olayı olabilir. Tekrardan bir geri çekilme olayı olabilir. Tekrardan bir E M A elliye bir retest. E M A elli o zaman zaten yükselecek bununla beraber. Bir E M A elli retesti gelecek ve akabinde doksan altı binin kırılıp yükselişin sürdürülme olasılığı var. Şu an seksen beş bin sekiz yüz kilit nokta. Günlük bazda grafikler pozitif. dört saatlikte sadece I F V G var ve I F V G'nin oluşma nedeni dediğim gibi buradan tepki alıp düşüşün bir süre daha sürdürülmesi. Buradan tekrardan düşüş alıp sürdürülebilir. Likit alım için aşağı yönlü bir hareket gelebilir. Belki likit alımını yapmadan direkt de yükselebilir. Ama aşağı yönde F V G bırakacaklarını düşünmüyorum. Çünkü buradan tepki alıp yükselirse artık sert bir şekilde piyasalara yükseliş başlar. Zaten Trump'tan da bir açıklama gelmişti. Hatırlarsak burada Trump'ın bir lafı vardı. Neredeydi o? Piyasalar patlayacak gibi bir açıklaması vardı. Trump A B D borsalarındaki düşüş hakkında çok iyi gidiyor, piyasa patlama yapacak gibi bir açıklama da bulunmuş. Yani bunlar artık şu an Trump'ın ufaktan işaret verdiğini diyeceğim ama Trump'ın zaten verdiği işaretler çok da güvenilir olmuyor. O yüzden biz grafik açısından yorumlayalım. Ee, bu şekil geçelim U S D dominansı. Yani Bitcoin'e baktığımız zaman U S D dominansı da Bitcoin grafiğini desteklemek için önemli bir unsur. U S D dominansında ufaktan bir geri çekilme başladı. Şu an U S D dominansı bir yükseliş trendinde devam ediyordu. Ee, ama burada mesela bakın ne yaptı? Burada geldi bir tepe yaptı. Geldi bu tepeyi bir daha burada yaptı. Bu tepeyi gösterelim. Burada bir tepe yapıyor. Burada break of structure kırıyor. Tekrardan bir tepe break of structure. Burada da burada bir tepe break of structure bir tepe yapıyor. Ama bakın bunlar hepsi bir tepeler olarak baz alıyorum. İğneler olarak bu noktayı da baz alabiliriz. İsterseniz buraya alalım. İsterseniz buraya alalım. Aynı bir şekil kafa karıştırmasın. Bazı arkadaşlarımız da iğne almayalım. Okey. Aynen bu şekilde kırılımlar yaparak yükseldi. Ama son tepesinde şu an iğne attığı bölge likit alım için güzel bir bölgeydi ama higher high değil de lower high yaptı. Yani bir daha bir tepe yapamadı. Eğer sürdürülebilir düşüşle beraber trendi kaybederse, bu şekilde kalırsa Bitcoin'de dediğimiz e, düşüş I F V G'den aldığı tepki kısa bir seksen bir bin denemesiyle yetinirse bu buradan düşüşünü başlatır. Ama Bitcoin seksen bin, seksen bir bin altı kapatırsa ve bu tekrardan hacimli bir şekilde yükselişe başlarsa, yeni bir higher high yaparsa trendini korur. Bitcoin'de düşüşler devam eder. O yüzden şu an bunu takip edeceğiz. Bunun düşüşü yaşaması için en son yapmış olduğu break of structure bölgesi neresi? beş on sekiz bölgesinin altında kapanış yapması gerekiyor. Eğer beş on sekizin altında kapanış yaparsa hızlı bir şekilde düşüşü başlatır. Geleneksel olarak konuştuğumuz dört otuz bölgesi ilk olarak, sonrasında bizim uzun zamandır konuştuğumuz hiçbir türlü kırılamayan üç seksen üçe tekrardan bir geri çekilme yapar. Şu an U S D dominansında beş on sekiz bölgesini takip edelim. Buranın kırılması bizim için çok önemli. Bitcoin ve altcoin'ler bazında. Bunun burada değer kaybetmesi piyasalarda artık para akışının sağlanması demek olacaktır. Geçelim Bitcoin dominansına. Bitcoin dominansı için zaten bu bölgede söylediğim gibi altı kapanış gelmediği sürece buradan hacimli bir şekilde kafayı kaldırıp gidecektir demiştik. Kafayı kaldırdı, döndü, altmış iki üstüne atarsa altmış dörtler gelecek. Hızlı bir şekilde toparlanıyor. Yukarı yönlü kendini atıyor. Ama baktığımız zaman yükselirken bırakmış olduğu boşluk bölgeleri var ve aşağı yönlü bir hareket olasılığı var. Bakın arkadaşlar, hocam boğa ne zaman başlayacak? Boğa ne zaman başlayacak gibi çok soruluyor. Bu trend kaybedildiği anda, bak bu trend Bitcoin dominansı sırasıyla ilk önce elli dokuzlara, sonrasında buranın tutamayacağınızı tabii ki düşünüyorum. Ufaktan buradan tepki alır bıraktığı boşluk bölgelerini almak için ama altcoin'lere de bir düzeltme vermek için. Ama buranın güçlü bir destek olacağını düşünmüyorum. Buranın bu trendin kaybıyla beraber direkt elli beşlere kadar Bitcoin dominansında bir düşüş göreceğiz. Bu da altcoin'lerde beklediğimiz o rally'nin başlanmasının sebebi olacak. Ama şu an bu trendin kaybedilmesi bizim için çok önemli. Günlük bazda zaten baktığımız zaman şu an eğer altmış dört üstü kapanış yaparsa, bu son yenileme bölgesinin üstünde kapanış yaparsa altmış sekizlere kadar önü açık Bitcoin dominansının. O yüzden buralardan bir yerden tepki alıp düşüşünü devam ettirmesi gerekiyor. Yani buraların üstünde kalıcılık sağlayıp yükselmesi altcoin'lerin daha çok değer kaybetmesi ve ezilmesi demek olur. Piyasalar şu an buna hazır mı? Yani bilmiyorum, düşünmüyorum açıkçası. Bence ufaktan piyasalara bir yeşillik gelmesi gerekiyor ki yatırımcıları artık piyasadan soğutmadan, piyasadan iğrendirmeden piyasaya bir e, döngü kazandırsınlar. Birazcık içeriye adam çeksinler eğer bunların düşüncesi oysa. Şu an Bitcoin dominansında durum bu şekil. Yani kaybetmemiz gereken bir trendimiz var. Bu trend kaybedilirse, Bitcoin dominansı düşüşe başlarsa altcoin'lerde beklediğimiz boğa döngüsü dediğimiz olay gerçekleşir. Ethereum yayınlarda sorduğunuz destek seviyesine yine attı. bin yedi yüz kırk altılara gelmiş. Bunu size söylediğim hatırlıyorum. Yayınlarda da konuşmuştuk. Tam bu bölgeye tekrardan iğne attık. Bitcoin ile beraber Ethereum'da da aynı senaryo, yükseliş yönlü tekrardan bir hareket gerçekleşiyor. Günlük bazda geçmiş döngülere baktığım zaman Ethereum artık akümüle olduğu, boğayı başlattığı bir bölgeye gelmiş. Eğer Ethereum burayı kaybederse burada bırakmış olduğu F V'yi doldurmak için direkt bin altı yüz ellilere, belki de daha aşağılara, neresi var? bin beş yüz yetmiş altılara doğru bir düşüş yaşar. O yüzden burayı korumamız çok önemli. Buradan tepki alıp yukarı yönlü bir hareket gerçekleşebilir Ethereum tarafında da. dört saatlik bazda zaten yukarıda bırakmış olduğu F V G'lere baktığımız zaman maşallah var. Bir sürü F V G likitte birikim noktası var. Zaten yukarı likitte hiç almadan düşüş düştü piyasa. Yani çok sert çakıldı. dört saatlikte de aynı şekil. Bunu zaten konuşmuştuk. Burada bir inducement oluşturdu. Almadı. Order block'a tepki yapmadı. Buradan inducement'ı bırakarak sert bir şekilde düştü. Şu an buradan beklentim tekrardan yukarı yönlü iki bin dolar bandına bir hareket gerçekleştirmesi. Tamam, sonrasında ne olur? Bunu kapanışlara göre konuşacağız. Eğer iki bin doların üstünde kapatırsa hacimli bir şekilde yükseliş dalgası tekrardan devam eder ve yükselirken bırakmış olduğu likidite bölgeleri, F V G bölgeleri, bunlara dikkat edeceğiz. Bir de son olarak isterseniz C M grafiğinde Bitcoin'e bir bakalım. Orada durumlar nasıl? Yani burada şu an gap boşluğu yok gibi. Yani temiz, aşağılarda temiz. Bir gap boşluğu olasılığı yok. Zaten bu gap'ı aldık. Şu an burada yapmış olduğu hareket iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş gap bölgesi kilit noktası. Yani aynı hareketi yapıyor. Burada da bir süre düşmüş, pump yemiş, burada düşmüş, pump yemiş, burada da düşmüş. Şu an akümüle olup buradan toparlanmasını bekliyoruz Bitcoin'in. Yani aynı hareketleri tekrarlanmasını bekliyoruz. dört saatlikte bakalım bir var mı? Aynen, ufak bir gap boşluğu var. Tam bu noktada seksen iki bin beş yüz doksan, seksen iki bin altı yüz dediğimiz konu yukarıda da var şu an seksen beş bin beş yüz. Aynen benim size çizdiğim grafik. I F V G bölgesinden işte tepki alacak Bitcoin eğer bu gapları al çalışırsa yapacağı senaryo buradan bu gapı doldurup aşağı yönlü bu gapı doldurup tekrardan yoluna devam etmesi. Bu da zaten bizim çizdiğimiz diğer grafikte, normal piyasalardaki grafikte ki senaryoya denk geliyor. I F V G'yi dolduracak, buradan gelecek bu I F V G'yi dolduracak. Aşağı yönlü tam bu noktada bak burada F V G'yi bırakacak. Buradan bir tepki alacak. Buradan yoluna devam edecek. Burası da neresine denk geliyor? seksen üç bin iki yüz. Bildiğiniz gibi buranın seksen üç bin iki yüzü zaten burada var. Burada belki iğne atabilir. seksen iki bin beş yüz aynen burayı iğneleyebilir. Kapanış olarak buranın üstünde kalabilir. Yani şu an bu noktalardan tepki alıp gidebilir. Zaten baktığımız zaman piyasada düşen trendten tepki aldığımız bir grafik yapısı mevcut. Yani bunu sürdürülebilirse Bitcoin'de döngüyü buradan başlatabiliriz. Arkadaşlar şu an grafikler bu şekilde. Bitcoin veya finans piyasalarında olacak durumlardan size az çok haberdar ettik. E T F'ler tarafında çıkışlar var. E T F tarafında çıkışların olması normal. Bildiğiniz gibi şu an bu üç Nisan'ın verisi. üç Nisan iki bin yirmi beşte Bitcoin E T F'lerinden doksan dokuz nokta sekiz milyon, Ethereum E T F'lerinden üç nokta altı milyon net çıkış gördü. Yani veriler biraz geç yükleniyor ama ufaktan piyasalara can suyu gelince bu veriler kendini toparlayacak. Yani E T F'lere ufaktan girişler başlayacak. Ethereum biraz zayıf kaldı. Ethereum'un zayıf kalması da işte birazcık haberlerden dolayı, bu geliştirmelerden dolayı Ethereum biraz pasif kaldı. İşte yatırımlar, E T F'ler derken fiyatlayamadı. Kötü piyasa, altcoin'ler, shitcoin'ler, Trump coin çıkması, para akışının doğru sallanmaması altcoin'lerde aynı zamanda Ethereum'da da aynı bir şekilde kötü bir senaryo oluşturdu. Ama ufaktan piyasalar toparlama eğiliminde. Sorduğunuz altcoin'ler oluyor, shitcoin'ler oluyor. İşte hocam Pepe, ne bileyim diğer shitcoin'ler. Beyler shitcoin'ler birazcık farklı senaryo izleyebilir. Burada iki tane senaryo uygun. Eğer yeni yatırımcı tekrardan kendini inandırıp shitcoin alımına başlarsa bu nasıl olabilir? Bakar mesela yeni yatırımcı ne yapıyor? Buna acemi yatırımcı diyoruz. Bakıyor misal olarak Goat alalım. Goat Nerede? sıfır sıfır dörtlerde diyelim. Bakıyor ki Goat seksen senti görmüş, yetmiş senti görmüş mesela. Adam diyor ki ben bunu buradan alırsa çok değil yetmiş sente gitse bile ben bu kadar kazanıyorum. O zaman ben Goat alayım. Yani bu şekilde yatırımcı kitlesi toplamaya başlarsa o çok sert düşen, sıfıra giden dediğimiz shitcoinlerde bir toparlanma görebiliriz. Ama açıkçası daha mantıklı olan, daha güvenilir, daha altyapısı olan projelere yatırım yapmak. Mesela Edu da çok fazla düştü ama Edu'nun altyapısı var, Edu'nun yatırımcısı var, Microsoft gibi arkasında destekçisi var. Yani bu şekilde projeler en azından insana bir noktada umut vaat ediyor ama shitcoinler dediğim gibi birazcık şans meselesi. Burada yatırım yaparken dikkat edin, daha ufak paralarla daha yani bir likit olabileceğiniz bir stop parasıyla girmenizi öneririm. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Gelecek videolarda görüşürüz. Videoya verilen emeğin karşılığı olarak videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve dostlarınızla bu videoyu paylaşmayı unutmayın ki onlar da piyasanın döngülerinden haberdar olsunlar. Görüşürüz. Kalın sağlıcakla.